Ben sana diyeyim.
Başlattım baba videoyu.
Dedim olay gibi oldu.
Çıkamadım da sen alırsın herhalde, mas sendeydi. Bir şey olmaz baba.
<laughs> Geldi, hepsi sana geldi.
Yok biri cover şey de low da. Ah be lan, o lazere değilse var ya baba.
Evet.
Çok iyi düşündün de. Enti enti.
Kaydım ben ya.
Arkamızda biri var. Tamam bu öldü. SP'm hiç yok. Çok yavaş keseceğim.
Helal baba.
Alacağım baba yoksa?
Alırım ben ya.
Al.
Kısadan gidiyorum direkt ha.
Git git. Ben de SP full zaten. Attım.
Çizdim baba bir de. Geri gelmesin diye çizdim ha.
Tek miyim? Helal baba.
Aldım.
Öyle.
Oğlum bak ben DC yapamıyorum. Kendime bayağı tilt oldum ha şu an.
Ya var ya. Sakat gibi oynuyor çocuk ya. Kim geldi?
Ben.
<laughs> Kilit adam. Kardeşim hoş geldin.
Ha, hoş bulduk ya.
Videodayız ha. Öyle sakat sakat hareketler yapma da.
Biliyorum.
<laughs>
Eridim la baba.
Yok abi ben kafayı yiyeceğim ya. Ben var ya çok kötü oynuyorum şu an ha. İlk oyun daha güzel oynamıştım.
Ben de oynayamıyorum ki. Tamam hadi baba.
Dur zaten biz ikinci yarı oynayabiliyoruz ya zaten.
Dağıtmasınlar.
İlk yarı onlar.
He.
<laughs>
Alamadım la baba. W basmadı. Tam bu öldü. Helal baba.
Oo.
<laughs> Oho. <laughs>
<laughs>
Ben topa çıkamıyorum şu an. Top 3-7 de. Şu yandan da herkes öğrendi ya amına koyayım.
Tuttum.
Ama sen al ilerle. Ben köprüdeyim. Daha güzel tutamazdım yani bence.
<laughs>
Lazere çarpıp vurdum.
O yandan güzel oluyor ama valla.
Değil mi?
Aha. Vuramıyorsun yani. Diğer tarafından falan vurman lazım. Ya düşeceksin.
Alamadım ki gene. Ah. İkisi de mid falandır ya baba. Birisi azdı sanki de. Oy. En son kafana sekiyordun. Oy.
TD.
Oy oy oy. Baba ne oynadın la?
Isınıyorum ya. İlk TD'leri yiyorum böyle. Yumruk gibi geliyor.
Yarın maç var.
He Mito. Ne diyorsun? Kim yener? Aa bu ne lan?
Bilmiyorum da Fener yener ya.
Baba baba bir şey oldu bana.
Ne oldu la?
Karakter takıldı burada gitmiyor. Allah için bir TD MD at ya da bak.
Allah Allah bakayım bir. <laughs>
Kaldı baba burada çar.
Allah Allah. TD yiyeceğiz o zaman.
İtekleyeyim mi baba?
<laughs> Yok baba yok. Videoda <laughs> izlersin.
<laughs>
Gitmiyor ki baba yok.
Oğlum nasıl oraya takıldın lan?
Lan ne AFK'sı görmüyor mu? Heh. <laughs> Ulan şaka gibi ama. Atsınlar ya bir şey olmaz. <laughs> Lan oğlum oyunda olmayacakmış ya.
Oğlum nasıl bir şeydi lan o?
Baba vallahi olmayacakmış ya.
Oraya gitme bir daha.
Ya baba daha oradan sekmem ben.
Bekle. Biliyor bak biliyor kesiyor.
Vay vay vay. Ben seni full can gördüm ya tamam daha gerisi bitmiştir.
<laughs>
Yok ben oraya nasıl takıldım? Neyse videoda izlerim. Büyü falan yaptılar herhalde baba bilmiyorum. Takılı kaldı orada.
Adamın önünde bir de dash atıyorum kanka. <laughs> AFK mı yazıyorlar?
<laughs> 3-7 top.
Tamam baba.
Aha.
Eyvallah. He.
Friendly Fire olsaydı var ya orada. Düşünsene bilerek senin slashlıyorum falan, sen kaleye doğru gidiyorsun.
Harbi.
Çok iyi olmaz mıydı lan? Şimdi düşündüm de.
Baba çok iyi korudun.
Baba her zaman ya. Sen de fişek gibisin.
Full çıktım ha vallahi eyvallah.
Gitti gitti.
Aa, diğerine vurdum biliyor musun baba ben de.
Kay. Ben de bir daha kayacaktım orada öyle olduğu zaman.
Bak seni görmeyince. Evet seni görmedim ki baba, o yüzden vurdum.
Sonra sen sallayacaktın.
Gelemedin sandım. Tamam ben bunu kestim.
Eyvallah.
Ne demek baba? Tamam bu maçta mı 10'a 5 bitecek?
<laughs> Gene gerideydik.
Bizim de makaramız bu baba ya. Birisi bir ya da iki çizik. Diğeri de aşağı.
Düşmüş. Nasıl düştü?
Düşmedi, ona slash attım. Geri gelememiş.
Aha iyi o zaman.
Ya öyle baba yani. Tamam ben aldım attım bunu.
Kesseydim baba.
Pardon baba ya. Durdurmam mı süre?
Değil.
Adamları attı falan sanmazlar inşallah.
Yok, adamlar düşünmezler ya.
El sallayayım da belki şey olmaz.
Daha kötü yaptım bence.
GG.
<laughs>
<laughs> Harbi mi?